Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Yengeç Burcu ama tarihi de şöyle bir yakınlaştırayım arkadaşlar. Not alıyorum ki karışıklık olmasın diye 23 Temmuz 2025. Evet, ben fincanıma, kanalıma abone olup yorum yapan, beğeni yapan Yengeç Burcu arkadaşlarıma niyetlendim. Tabii ki abone olmadan, hiçbir etkileşimde bulunmadan izleyen arkadaşlarımız da var ama bana destek olmanız için, hem niyetimin üstünüze gelmesi için lütfen bir tıkla abone olabiliyorsunuz. Ücret falan yok, siz de biliyorsunuz. Bir tane tarot kartı seçtim arkadaşlar. Bir tane de kehanet destesinden seçeceğim. Nasılsınız, iyi misiniz bu arada onu da sorayım. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de iyiyim. Evet, kartlarımız orada dursun. Önce fincanımıza bir şöyle enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Çok büyük kısmet geliyor size. Kapının ağzında diyebilirim. Çünkü taştı. Şöyle bir içini de göstereyim arkadaşlar size. İki kişi bir araya geliyorsunuz. Ayrı ayrı yerlerden gelip bir araya geliyorsunuz. Çok güzel bir muhabbetiniz var. Ilımlı bir ortam, güzel bir ortam. İki tane de göz aydınınız var. İşle alakalı, hatta böyle tercih etme şeyiniz bile olacak. Hani bunu mu, bunu mu, hangisini kabul edeyim diye bir şeyiniz de olacak. Şansınız da olacak. Olumluya dönüyor yani, bildiğiniz artı çıktı burada arkadaşlar. Mailede sevineceksiniz. Haneniz aydınlanacak. Evet, şöyle şuralara bakacak olursak güzel de bir oluşumunuz var. Bu muhtemelen işle alakalı, yan tarafında işle ilgili semboller var Yengeç Burcu arkadaşlarım. Evet, şu önümüzdeki günlerde, süreçlerde eğer çocuklarınız varsa çocuklarla alakalı bir gelişmeler yaşanabilir. Güzel gelişmeler yaşanabilir. Eğer çocuğunuz yoksa da istiyorsanız yani çocuk sahibi de olabilirsiniz. Bu enerji aktif görünüyor burada çünkü. Böyle kendinizi geliştirdiğiniz, eğitim aldığınız, hani kültürel manada çok daha böyle ileri seviyeye kendinizi taşıdığınız bir süreç var önünüzde açıkçası. Bir gelişme, bir dönüşme var. Burada gördüğüm kadarıyla. Şöyle aidiyet ve hani güven problemi olur ya, bunu çok yaşıyorsun. Bazen hani bulunduğun yere kendine ait değilmiş gibi hissediyorsun. O kadar çok takıyorsunuz ki her şeyi. Aslında o kadar ciddi şeyler değil ama siz böyle aşırı şey yapıyorsunuz. Kafanızda büyütüyor da olabilirsiniz. Kendinizi rahatlatmanız gerekiyor. Birçok yol var. Onlardan birini seçebilirsiniz. Zaten önünüz aydınlık, onu söyledik. Zaten fincanınızda gösteriyor. Evet, bu sene içinde iş hayatınızda zirveye doğru gidebilirsiniz. Bunu tadını da çıkarmanız gerekiyor. Eğer böyle hukuki konuların varsa olumlu olma yolunda gidebilirsin. Yani öyle bir şey gözüküyor burada arkadaşlar. Şöyle ilahi adalete teslim ettiğiniz durumları da göreceksiniz. Bunların gerçekleştiğini göreceksiniz. Şöyle içinize bir su serpilecek. Siz doğru bildiğinizi yapın. Adil olmaya devam edin. Çünkü adil davranmak sizin şeyiniz, yapınızda var. Bazı insanlara kırılabilirsin. Senden sebep olmayan durumlar bunlar. Karşının isteği sonucu olan hani bu yaşadığınız şeyler. Zaman zaman manipülasyona da maruz kalıyorsun, onu da söyleyeyim. Çünkü bulunduğun ortam çok manipüle edilmeye uygun bir ortam. Şöyle akraba ilişkileriniz yorucu, biraz mücadeleli, ertelemeli dedik. Aksamalı geçebilir. Çok da kafaya takmayın. Su akar yolunu bulur. Evet, maddi risklere dikkat ederseniz dengeyi kolaylıkla bulacağınız gibi otorite desteğini de arkanızda hissedebilirsiniz. Şöyle bir alım satım işiniz varsa ev alım satımı gündeminize gelebilir. İletişim trafiğinizde biraz aksama olabilir. Yanlış anlaşılmamaya gayret gösterirseniz iyi olur. Maddi dünyanızı, öz değer algınızı ve hayata karşı duruşunuzu sorgulayabilirsiniz. Bunun için böyle içinizde güçlü bir ışık var, onu söyleyeyim. Hayatın size sunduğu güven duygusunu nerede aradığınızı iyi şey yapacaksınız, tespit edeceksiniz. Onu söyleyeyim Yengeç Burcu arkadaşım. Evet, şimdi şöyle bir tabağınızı alalım arkadaşlar. Dileğinizi tutarsanız, tek dilek tutarsanız iyi olur. Karışmasın. Bu çoktandır istediğiniz bir şey. Çünkü ben gelişinden bilebiliyorum. Birbirine bağlı da iki şey. Biraz süreci var. Çok fazla bir zaman değil ama sürecin tamamlanması da gerekiyor. Şöyle parasal kazancınızı nasıl değerlendirdiğinizi, en önemlisi de kendinize biçtiğiniz değeri nasıl tanımladığınızı da gözden geçireceğinizi söyleyebilirim. Eğer ortaklı bir iş yapıyorsan Maddi konularda böyle dikkatli olman, net bir tavır alman da gerekiyor. Arkandan dönen bir şeylere tanık olabilirsin eğer ortaklı bir iş yapıyorsan. İş yerinde hani manipüleler var demiştik zaten. Perde arkasında sizin görmediğiniz yerde dönen bazı olayları tüm çıplaklığıyla da görebilirsin. Sadece sabırsız davranmak yerine şöyle ayrıntılara dikkat etmeniz gerekiyor. Riskleri iyi analiz etmeniz gerekiyor. İlişki yönünde ise fincanınızda böyle derin bağların öne çıktığı bir süreç olacak. Eğer bir ilişkin yoksa yeni gelecek partnerin çok sağlam biri olacağını da söyleyebilirim yeni partnerinin. Varsa da partnerinle çok sağlam temelli bir hani ileriye doğru gidişiniz söz konusu. Taşınma gibi, tadilat gibi aileyle alakalı önemli bir karar almak da bu aralar gündeminize gelebilir. Bir diğer yandan da iç dünyanda da bir temizlik sürecine iyice giriyorsun, bunu söyleyeyim. Bu senin için zaten çok iyi olacak. Eski hani yaşadığın travmalar, bilinç altındaki böyle yani istemediğimiz böyle çekimser kaldığımız korkular, bırakman gereken yüklerle vedalaşacaksın. Bunun zamanın geldiğini, geçtiğini bile fark edeceksin. Hayallerinde de, hedeflerinde de bir değişiklik yapabilirsin. Değişebilirler. Bir alışverişin, bir de siparişin olacak. Böyle yetişememesinden ya da böyle bazı şeylerin istediğin gibi olmamasından tedirginlik de duyabilirsin. Daha önce bir sorun yaşadıysan tekrar aynı sorunlara karşı başından önlem alıyor gibisin bu alışverişinle alakalı. Bir kişinin sayesinde de strese girdiğin konulardan artık şey yapıyorsun, temizleniyorsun, arınıyorsun. Seni zorlayan her türlü konuyu birdenbire böyle ardında bırakacaksın. Çok sevdiğin biri var. Bazı konularda böyle o kişinin gözünü açmasını istiyorsun ama sen söylemeden de çok fazla uyanacak gibi durmuyor ama sen söylemeden olsun istiyorsun. Aranızdaki böyle iletişim şu anda çok fazla aktif olmayabilir. İşte tam da bu yüzden hani başka kişinin onun aklına girmesinden biraz tedirginlik duyduğunuzu da söyleyebilirim Yengeç Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımızı fincanımızı bir bırakalım. Ortalığı batırmadan artık, yani hep batırıyoruz, yapacak bir şey yok. Damlıyor. Evet, ne çıkmış kehanet destenizden? Korunma mesajı gelmiş. Hayrına olmayan şeylerden korunduğunun mesajı geldi arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım ne gelmiş. Evet, güzel bir kart. Gördüğünüz gibi tılsım üçlüsü. Bunu dilerseniz nasıl ben size fincanı niyetleniyorum arkadaşlar. Siz de bir başkası için niyet edebilirsiniz. Tılsım üçlüsü güzel bir karttır.
Tüm açılımına bakıyorum bildiğiniz gibi. Uzun bir bekleyişin, uzun bir sabrın arkasından beklediğin haber. Bu iş haberi de olabilir. Bunu alacaksınız. Bu bir ödül veya hani beklentilerinizin karşılık bulma zamanı olabilir şu zaman. Beklediğiniz mesaj gelecek. Telefonunuz çalabilir, aranabilirsiniz şu sıralarda. Eğer eğitimle uğraşıyorsanız ya da evde uğraşanlar varsa güzel sonuçlar alacağınız bir dönemi de işaret edebilir. Yeteneklerinizi, becerilerinizi gösterebileceğiniz bir iş veya imkan teklifi de söz konusu olabilir şu sıralarda. Bir ilişki veya aşk söz konusuysa duygulardan ziyade hani aile beklentileri, maddi beklentiler biraz daha ön planda olabilir şu sıralarda. Bu kart yaşamınızdaki genç kişileri, dinamik ve sportif insanları da temsil eder. Bu kişilerin hayatınıza etki ettiğini, girdiğini gösterir. Bu durumdan olumlu etkilenebilir. Siz de bu havaya bürünebilirsiniz. Esasında şeyin spotu budur, şudur arkadaşlar. Gençlik aşısı olmuş gibi heyecanlı, naif ve cesur hissedebilirsiniz kendinizi diye son noktayı koyar tılsım üçlüsü arkadaşlar. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Bu arada ücretsiz olarak gönderdiğiniz hype'leri de istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.